Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeçler için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bize güncel enerjilerde siz sevgili yengeçler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Ee, bir işaret kartı çekerek başlamak istiyorum ama öncesinde küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Astroloji tabanlı el, e, tarot eğitimi el kitabım için ve özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Çok uzatmak istemiyorum. Bir işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yengeçler için. Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Yengeç burçları ile ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz, neyi duymalıyız? En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın sevgili yengeçler. Evet, şöyle kartlarımızı seçelim. Çok kart attı arkadaşlar, almayacağım, bir daha karıştıracağım. Bir tane atsaydı ya da iki tane alırdım ama. Evet. Evet yengeçler, bakalım. Dünya kartı, kılıç şövalyesi, kupa ikilisi, tılsım beşlisi, değnek üçlüsü, yıldız kartı, değnek dokuzlusu, ölüm kartı, tılsım dörtlüsü ve tılsım dokuzlusu. Sevgili yengeçler, burada bir niyetiniz var. Ya bu bir iş kurmak, ya bir yatırım yapmak ya da böyle bir ortaklıkla bir niyetiniz var. Uzun zamandır düşünüyorsunuz, gelecek planlarınız içerisinde neyi nasıl yapabilirim diye böyle bir kararsızlık, korku süreciniz de olmuş ama e, sizi engelleyen ya da sizi durduran e, maddi koşulların yeterli olmaması da olabilir. Çünkü daha çok bu duruma bir ortaklıkla girişiyorsunuz. Dediğim gibi korkularınız, endişeleriniz var ama bu dönemde özellikle de hava grubundan olabilir arkadaşlar. E, Kova, ikizler, terazi. Başka söyleyebileceğim böyle hissiyatım doğrultusunda akrep burcu olabilir. Ee, böyle bir kişiyle yapacağınız bir ortaklık neticesinde siz çok güzel bir kazanç kapısı elde edeceksiniz. Bakın tılsım dokuzlusu kendinizi maddi anlamda böyle rahat bir süreç içerisinde bulacağınızı söyler.
Üzüm salkımları bolluk bereketi temsil eder. Gelecek planlarınız içerisinde niyetiniz her neyse bu dönemde artık ortaklıkla bu durumu tamamlayacaksınız. Burada bir tamamlanma enerjisi var ve başarı niteliğinde bir tamamlanma. Yıldız kartı diyor ki aynı zamanda bununla beraber motivasyonunuz artacak, enerjiniz artacak. Bakın tılsım beşlisinden yıldız kartı enerjisine geçeceksiniz. Bu hayırlı bir kapı olacak siz sevgili yengeçler için. Bir anlaşma var. Dediğim gibi te, e, hava grubuyla ya da akrep burcuyla da olabilir ya da bu enerjileri taşıyan kişiyle de bir anlaşma yapacak görünüyorsunuz kartlar öngörüsünde. Tılsım sekizlisi, kılıç prensi, bu üçlüsü, kılıç ası, kılıç altılısı, ermiş kartı, kader çarkı ve kupa altılısı. Evet, iki kart kendine attı. Joker kartı ve tılsım yedilisi. Sevgili yengeçler, özellikle de çalışan arkadaşlar, böyle siz daha önce sanki burada bir kişiye yardım etmişsiniz. Bakın kupa altılısıyla beraber bir kişiye yardım ettiğinizde ama bu dönemde o kişinin size bir nankörlük yaptığının farkına varacaksınız. E, kupa üçlüsü bir e, dedikoduyu da temsil eder. Yani kulağınıza bazı şeyler gelecek. Bu sizi çok düşündürtecek. Böyle bir sorgulama yapmanıza neden olacak. Ermiş kartıyla beraber bir süre sesinizi çıkarmayacaksınız. Ee, belki bir muhakeme edebilirsiniz veya belki de bazı araştırmalar içerisine de girebilirsiniz. Ama bu kişi ya da kişilerle aranıza bir mesafe koyacaksınız. Bir uzaklaşma var bu kişilere karşı. Kılıç asıyla beraber evet bir hesap sorma olacak. Bakın bir kılıç prensimiz de var. Bu kişi bir süre sonra bir hesap da soracaksınız. Ben sana yardım ettim, ben sana iyilik yaptım. Sen bunu mu bana yapacaktın gibi. Ve Joker kartı. Yani bir süre sesinizi çıkarmamanız, bir araştırma sürecine girmeniz ya da biraz bekleyeyim. Neler ortaya çıkacak başka gibi. Bir bekleyiş sürecinden sonra bu hesap sormanız sizi böyle bir kuş misali hafifletecek. Bu dönemde duyacağınız bir dedikodu, bir laf sizin canınızı sıkacak ve bazı kişi ya da kişilere de bir mesafe alacaksınız.
Kupa Kraliçesi, Büyücü, Değnek Ası, İmparatoriçe, Kule kartı, Kılıç ikilisi, Şeytan kartı ve Değnek yedilisi. Şuraya kart çekelim. Değnek şövalyesi, Kılıç yedilisi, Denge kartı ve Kupa dokuzlusu. Sevgili yengeçler, burada e, kazanacağınız bir zaferle, bir dileğiniz, bir hayalinizin gerçekleşmesiyle beraber aniden kendinizi bir savunma içerisinde, bir mücadele içerisinde bulabilirsiniz. Kule kartı, kılıç ikilisi ve şeytan kartı. Sizi manipüle etmeye çalışan, sizi yanlış yönlendirmeye çalışan, yakaladığınız bu fırsatı kaçırmanıza e, böyle sebep olabilecek bir kişinin farkına varacaksınız büyücü kartıyla beraber. Aslında bir süredir bu kişi tarafından böyle bir manipüle edildiğinizin farkına da varacaksınız. Şunu da söyleyebilirim, bu dönemde etrafınızdaki bir kişinin gerçek yüzünü görmenizle beraber o içinizde yaşadığınız huzursuzluğun nedenini de çözecek olabilirsiniz. Yani bu kişiyle aynı ortama giriyorsunuz. Örneğin, örnek veriyorum. Bir güzel anınızı anlatıyorsunuz ya da hayatınıza olan güzel bir gelişmeyi anlatıyorsunuz. Bir süre sonra aslında o niyetinizin, o gelişmenin sarpa sardığını, yani ters gittiğini, aniden bozulduğunu, aniden yıkıldığının farkına varıyorsunuz. Artık burada bir sorgulama içerisine gireceksiniz. Kime ne anlattım da böyle oldu? Ya da e, kim beni nasıl yönlendirmeye çalışıyor? Burada bir kişi var arkadaşlar etrafınızda. Özellikle böyle imparatoriçe enerjisinde, yani böyle çok iyi görünen, çok böyle size yardım ediyormuş gibi görünen, e, size iyilik yapıyormuş gibi görünen bir kişi enerjisinde. Ama bu kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Ve denge kartıyla beraber belki de bir süredir şüpheleniyorsunuz ama sesinizi çıkarmıyorsunuz. Son bir yaşayacağınız olay neticesinde artık yeter dediğiniz bir süreç olacak sizler için. Evet, şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Adalet kartı ve bir kart daha at kendine. Tılsım. Bakın, bu kişiyle bir mahkemelik sürecine de girebilirsiniz. Yani sizi bir maddi zarara uğratırsa ya da bu kişi aile içerisinden biri size bir haksızlık yaptı. Böyle bir ihtimal de olabilir. Çünkü bu kişiye böyle bir hukuksal süreç içerisine girme adımı da atacaksınız. Bir diğer hissiyatım ise şu şekilde arkadaşlar. Özellikle de evli olan arkadaşlar. Tabii ki bu hepiniz için geçerlidir. Kolektife niyet ediyoruz. Eşiniz, partneriniz bir kadının etkisinde ya da bir erkeğin etkisinde kalarak, bu aile içerisinde bir baba, bir anne, bir abi, bir abla da olabilir. Size bazı böyle söylemlerde bulunuyorsa, size bazı davranışlarda bulunuyorsa, size böyle bir iftira atıyorlarsa arkadaşlar, böyle bir hak arayışı içerisine de girebilirsiniz. Yani ben böyle bir hissiyat da aldım burada.
Bir kart daha çekmek istiyorum. Şu kartı çekeceğim. Tılsım üçlüsü. Bir maddi zarar var burada ve siz hak arayışı içerisine gireceksiniz. Yani bu kişiler sadece sizi duygusal anlamda değil, maddiyat anlamında da bir zora, zor durumda bırakacak. Genel enerjilere niyeten üç kart çekmek istiyorum. Kupa Prensi, Kılıç Üçlüsü ve Aşıklar Kartı. Kalbinizi kıran bir kişi bu dönemde gelip sizden özür dileyebilir arkadaşlar. Arada bir üçüncü kişi engeli varsa bu kişiden bu kişi sırtını dönüp size tekrar gelebilir. Çünkü Aşıklar Kartı ile beraber hala gönlün aklının sizde olduğunu farkına varıyor bu kişi. Bir kart daha çekelim. Karşınızda olsa size ne söylemek ister? Size neden sırtını dönmüş? Sizi neden üzmüş? Neden gözyaşı döktürmüş bu kişi? Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Yani bir pişmanlık enerjisi var ve bu kişi gelip sizden af dileyecek arkadaşlar. Kalbinizi tekrar kazanmaya çalışacak. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Evet sevgili yengeçler, bu okumada bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.